Evet, yeni başlığımız köklü ifadelere 4 işlem. Yani toplama, çıkartma, çarpma, bölmeden bahsedeceğiz. Önce toplama çıkarmayla bahsedecek olursak aslında bir nevi üslü ifadelere benziyor buradaki yorumumuz. Köklü ifade toplama çıkartma yaparken hem kök derecelerin hem de kök içlerinin aynı olması gerektiği söylenir. Biz sadece başındaki katsayıları toplarız. Aslında bir nevi ortak çarpan parantezini alırız diyebilirsiniz. Evet, ilk örneğimize bakacak olursak burada dikkat ederseniz kök dereceleri yazılmadığına göre ikisinde de 2 var ama kök içleri aynı değil. Şu anda toplayıp çıkartamayız. Ne olması gerekiyordu hatırlarsanız? Kök içlerinin de aynı olması gerekiyor. Buradaki 8 ile 18 aynı değil ama aynı yapılabilir. Nasıl yapılır dersek bu köklü ifadelerin içindeki ifadeyi komple dışarı çıkartamasak bile bir kısmını dışarı çıkartabilirsek eğer içindekileri aynı yapma şansımız var. Bunun için ne yapacağız dersek? Şimdi 8 bir tam kare sayı değil. Yani kök dışına çıkartamam ama 8'i kendi içine çarpanacak olursam ki bunu 4 çarpı 2 olarak düşünecek olursanız 4 zaten nedir? 2'nin karesidir. Yani 4 dışarıya 2 olarak çıkar. 2 içeride kalır. Yani kök 8 nasıl yazabiliriz? 2 kök 2 olarak yazabiliriz. O zaman burada aslında şöyle bir yorum yapabilirsiniz. İlk kökün o zaman içinde 2 kalmışsa muhtemelen ikinci kökün de içinde 2 kalmış olması lazım ki içteki ifadeler aynı olsun. O zaman 18'in muhtemelen bir çarpanı 2 olacak. Peki diğer çarpanı kaç olacak dersem 18'i 2 bölersem ne yapar? 9. O zaman 18'i 9 çarpı 2 olarak düşünecek olursak 9 3'ün karesi olduğuna göre dışarı 3 olarak çıkar. 2 içeride kalır. Yani kök 18 nasıl yazmış oluruz? 3 kök 2. O zaman bunları toplarsam 2 tane kök 2 ile 3 tane kök 2 toplarsak ne yapar burası diyoruz? 2 artı 3'ten 5 tane kök 2 yapar diyoruz. Yani kök 2'ye dokunmadan başındaki katsayılar 2 ile 3'ü toplayıp buradaki katsayı olarak 5'i elde etmiş oluyoruz. Ne yaptık? Kök dereceleri aynı zaten ama kök içleri aynı olmadan toplayamayacağımız için içeri aynı yapmak adına içindeki ifadelerin bir kısmını dışarı çıkarmış olduk. Benzer bir yorum. Kök 75 bir tam kare sayı dışarı çıkmaz ama 75'i kendi içinde çarpan alarak bir kısmını dışarı çıkartabiliriz. Aslında biraz dikkatli bakarsak aşağıda kök 3 var. O zaman muhtemelen burada da kök 3 olacak. Yani 75'in muhtemelen bir çarpanı 3 kabul etmiş olacağız. 75'i 3'e bölersem de diğer çarpan ne yapar? 25. 25'te 5'in karesi olduğuna göre 25'i dışarıya 5 olarak çıkarsam 3 içeride kalsa kök 75 nedir diyebiliriz? 5 kök 3 olur diyebiliriz. O zaman muhtemelen kök 12'de de benzer bir yorum olacak. Yani 12'nin de bir çarpanı 3 kabul edersek o zaman diğer çarpanı ne olur dersem 12 3'e bölersem ne yapar? 4. 4 ile 2'nin karesi olduğuna göre 4 dışarı 2 çıksa 3 içeride kalsa kök 12 nasıl yazabiliriz? 2 kök 3 olarak yazabiliriz. Aşağıdaki kök 3'e dokunmadım. Şimdi geldi yukarıdaki çıkarma yapmaya. Ne yapacağım? 5 kök 3'ten 2 kök çıkartacağız. Yani başka bir ifadeyle 5 tane kök 3'ten 2 tane kök 3 çıkartacağım. 5 taneden 2 tane çıkın geriye 3 tane kök 3 yani 3 kök 3 kalır. Aşağıda da kök 3 var zaten. Burada iki tarafta kök 3'ler olduğuna göre bu kök 3'ler ne yapar diyorum? Birbirine götürür diyorum. Geriye ne kalır dolayısıyla 3 kalır diyebiliriz. Ne yaptık? Bir tanesinde kök 3 varsa köklerin içinde muhtemelen diğerlerinde de kök 3 olacak deyip diğerlerinde birer tane çarpanını 3 olarak kabul etmiş olduk.
Yine benzer bir yorum. Kök 20 ile kök 45'i toplamam gerekiyor. Hem 20 hem 45 bir tam kare sayı değil. Bunun için tam kare alacağız. Zaten yukarıdaki verilen eşitliğe göre kök 5 eşittir. A eşitliğini kullanmam için demek ki bu köklerin içinde 5 kalacak. Yani bunların birer tane çarpanı ne olacak diyebiliriz? 5 olacak diyebiliriz. Diğer çarpanlar ne olur dersem işte kök 20'de 25'e bölersem diğer çarpanım 4 olmuş olur. 4 ile kök dışına 2 olarak çıkarsa kök 20 nasıl yazabilirim? 2 kök 5. Aynı yorum kök 45'in yapacak olursam 45'in bir çarpanı 5 ise 45 bölü 5'ten diğer çarpanı 9 demektir. 9 ile 3'ün karesi olduğuna göre 9 dışarı 3 olarak çıkar. 5 içeride kalır. Bu da 3 kök 5 yapar diyoruz. Bunları toplarken işte kök 5 kök 5. Birinin katsayısı 2, diğerinin katsayısı yani birinde 2 tane kök 5 var. Diğerinde 3 tane kök 5 var. Toplarsam burası ne yapar diyorum? 5 tane kök 5 yapar diyoruz. 2 artı 3'ten 5'i bulduk yani. Burada biz kök 5'in zaten a olduğunu istemişiz ya da öyle bir ifade kullanmışız yukarıda. O zaman kök 5 yerine a yazarsak bu ifadenin a cinsinden eşitini yapmış olur. 5a yapmış olur. Ne yaptık? Önce kök 5 oluşturduk. O kök 5 yerine yukarıdaki eşitliği kullanarak a yazmış olduk. Burada kök 2'nin yaklaşık değerinin 1.4 olduğu söylenmiş. Buna göre kök 50 eksi kök 18 ifadesinin yaklaşık değerini bulacakmışız. Yine burada kök 2 kullanacağımıza göre yani kökün içinde 2 bırakmamız gerektiğine göre bu sayıların birer tane çarpanı 2 kabul edeceğiz demektir. 50'nin bir çarpanı x ise diğer çarpanı ne olur dersem 52 bölersem ne yapar? 25. Yine 18'in bir çarpanı 2 olur dersem diğer çarpanı ne olur dersem o da 18 bölü 2'den 9 yapar. Yani 50 25 çarpı 2, 18'de 9 çarpı 2 olarak düşündük. 25 5'in karesi olduğuna göre 25 dışarı 5 olarak çıkar, 2 içeride kalır dedik. Diğer kökte de 9 3'ün karesi olduğuna göre 9 dışarı 3 olarak çıkar, 2 içeride kalır dedik. Bunları çıkartırken 5 tane kök 2'den 3 tane kök 2 çıkartacağız. 5 taneden 3 tane çıkınca geriye 2 tane kök 2 kalır diyoruz. Şimdi bunda yaklaşık değeri sorulduğuna göre zaten bana verilen bilgiye göre kök 2'nin yaklaşık değeri neymiş? 1,4'müş. O zaman kök 2 1,4 kabul edersem o zaman burası 2 çarpı 1,4 yapar. 2 ile de 1,4'ü çarparsam 2 kere 4 8. 2 kere 2 virgül koruduk. Ne yaptı cevap? 2,8 yapmış oldu. Yani yine buradaki toplama çıkarma yapmak için kök içindeki ifadelerin aynı olmasını sağlamaya çalışıyoruz. Burada biraz sorudan faydalandık. Kök 2'nin yaklaşık değerini verdiklerine göre bana muhtemelen kök içinde 2 bırakacağız demektir. O yüzden bu sayıların birer tane çarpanını 2 kabul ederek yorum yapmış olduk. Geldik köklü ifade çarpma bölme yapmaya. Toplayıp çıkartırken hem kök dereceleri hem kök içleri aynı olacak demiştik. Ama çarpma bölmede sadece derecelerin aynı olması yeterlidir. Burada şunu söylüyoruz. İki köklü ifade çarpıp bölerken eğer dereceler aynıysa ikisini tek bir kökte yazarız diyoruz. Yani ben mesela kök 2 ile kök 3'ü çarparsam x de karekök zaten. Kök 2 çarpı 3'ten ne yapar diyoruz? Kök 6 yapar diyoruz. Ya da kök 10'u kök 2'ye bölecekse x de karekök karekök zaten. Bu da kök 10 bölü 2'den ne yapar diyoruz? Kök 5 yapar diyebiliyoruz. Burada iki tane köklü ifade çarpacağız. Yani şu kök 27 biraz büyük bir sayı. Biraz küçültelim. Diğer kökte 3 kalırsa içinde muhtemelen bunun içinde 3 olacak. Yani 27'nin bir çarpanı 3 kabul edeceğim. 27 3 arasam 9 yapar. Yani diğer çarpan ne olmuş olur? 9. 9 da kök dışına 3 olarak çıkarsa. Yani kök 27 nasıl yazıyorum? 3 kök 3. Diğer köke yani 2 kökçe dokunmadım. Ne yapacağız şimdi? 2 kökçe 3 kök çarpacağız. Bunları çarparken önce başındaki sayıları yani katsayıları çarpacağım. 2 ile 3'ü çarparsam ne olur?
6 olur. Geriye kalan kökleri çarparsam da yani kök 3 ile kökü çarparsam da bu kök 9 yapar diyoruz. 9 da dışarı ne olarak çıkar zaten? 3 olarak çıkar. Yani kısaca iki tane aynı karekök çarparsak kökten kurtulmuş oluruz aslında. Yani kök 3 çarpı kök 3 nedir diyebiliriz? 3. Onu da 6 ile çarparsak 3 çarpı 6'dan ne yapar sonuç diyoruz? 18 yapar diyoruz. Yani iki tane karekök çarpsam mesela kök 2 ile kök 2 çarpsam kök 4'ten 2 yapar. Ya da işte kök 5 ile kök 5 çarparsam direkt 5 yapar diyebiliriz. Yani iki tane aynı karekökü çarparsam zaten bunun karesini almış olurum. Karede kökten kurtulmak demek oluyor. O yüzden kök 5 çarpı kök 5 eşittir 5'tir diye biliyoruz. Burada biraz rasyonel işlem yapacağız. Klasik rasyonel topla çıkartma payda işleyeceğim. Burada kök 3'le payda işleyeceğiz. Burada payda işlerken ne yapıyorduk? Kök 3'ü bir daha kök 3'e çarpıp oradan 1 çıkartıyorduk. Demin de söylediğim gibi iki tane karekökü aynıysa çarpınca kökten kurtulmuş olurduk. O zaman ben kök 3'ü bir daha kök 3'e çarparsam ne yapar? Kökten kurtulmuş olurum. Yani 3 yapar. Yanına gelen eksi 1 de eklersek 3 eksi 1'den ne yapar üst taraf diyoruz? 2 bölü kök 3 yapar diyoruz. Alt tarafta kök 12 var. Burada da rasyonel sayı bölme yapacağımız için rasyonel sayı bölme nasıl yapılıyordu? Birinci aynen bırakıyorduk. İkinci ters yapıp çarpıyorduk. Yalnız burada kök 12'nin paydasında 1 varmış gibi düşünecek olursam o zaman buradaki bölme nasıl yapacağız? Birinci yani üst tarafı aynen bırakacağız. İkinci yani alt tarafı ne yapacağız? Ters çevireceğiz. O zaman bu 2 bölü kök 3'e dokunmadım. İkinciyi ters çevirecek olsam burası 1 bölü kök 12 yapar. Buradaki çarpma yaparken de neydi rasyonel sayı çarpma mantığı? Üstler kendi içinde, altlar kendi içi çarpılır. Yukarıda 2 ile 1'i çarptım. 2 oldu. Aşağıda da kök 3'e kök 12 çarparsam kök 12 çarpı 36 yapar. 36 da 6'nın karesi olduğuna göre dışarı 6 olarak çıkar. 2 bölü 6'yı da 2 ile sadeleştirirsek 2 2'ye böldük 1, 6 2'ye böldük 3 oldu. Yani sonuç ne olarak bulunmuş oldu? 1 bölü 3 olarak bulunmuş oldu. Burada biraz tabii rasyonel sayı yorumlu yaptık. Burada özellikle köklü ifade yorum olarak hangi yorum yaptık? Kök 3 ile kök 12'yi çarparsam ne yapar diyorum. İkisi de karekök olduğuna göre yani kök dereceleri aynı olduğuna göre kök içleri çarpılır ve kök 36 yapar demiş olduk. Yine aynı şekilde burada payda işlerken kök 3 ile kök 3 çarptık. O da kökten kurtulup neyi bulduk? 3'ü bulmuş olduk. Bu sefer kök dereceleri aynı değil dikkat ederseniz. Burada çarpma bölme yapmamız lazım ama dereceler aynı değil. O zaman ne yapacağız? Aynı hale getireceğiz. Daha önce öğrendiğimiz bir kuralı kullanacağız. Köklü ifade dereceleri aynı değilken nasıl aynı hale getiriyorduk? Sadeleştirerek veya genişleterek. Önce biraz düzgün yazalım bunu. İlk kökün derecesi yazılmadığına göre 2'dir. Yani 2'nci dereceden kök 2 olarak yazdım. İkinci kök 3'ün dereceden yani küp kök 4. Aşağıda da ne var? 6. dereceden kök 2 var. Burada dikkat ederseniz dereceler aynı değil. O zaman aynı yapalım diyoruz. Buradaki dereceler 2, 3 ve 6'yı en kolay nerede eşleyebiliriz? 6'da. 6 için 2 nereye çarpmak gerekir? Yani nereye genişletmek gerekir? 3 ile. O zaman neydi kural? Aynı 3'ü içeride kuvvet olarak getiriyorduk. Yani içerideki kuvveti 3'e genişletiyorduk. İkinci kökte derece 3. Bunu nasıl 6 yapacağım dersem 2 ile genişletiyorum. O zaman aynı 2'yi içeride kuvvet olarak getiriyoruz. Zaten aşağıda kökün derecesi 6. Onu bir şey yapmaya gerek yok. Artık bütün dereceler aynı olduğu için hepsini tek bir kökte yazacağım. İlk kökten 2 üzeri 3 yani 8 geldi. İkinci kökten 4 üzeri 2 yani 16 geldi. Böyle aşağıdan ne geliyor zaten? 2 gelmiş oluyor. Bunu biraz düzenleyecek olursak sadeleştirsem 8 ile 2 Sadeleşse 4 kalır. 4'ü 16 ile çarparsam da 64 yapar. 64 umarım tanıdık geliyordur. Aslında 64 nedir? 2'nin 6. kuvvetidir. Burada kuvvetle kök derecesi 6 6 aynı hale geldi. Bunlar ne yapar diyebiliriz? Birbirini götürür diyebiliriz. Bunlar da birbirini götürür zaman 2 dışarı çıkar. Aslında mutlak değer kullanılmaz ama zaten 2 artı olduğu için burada mutlak değere gerek yok. Kuvvetle kök derecesi aynı olduğuna göre bunlar birbirini götürdü ve 2 dışarı çıkar demiş olduk. Ama öncelikli olarak ne yaptık? Köklü ifade çarpma bölme eğer yapmak istiyorsak derecelerin aynı olması gerekir diyoruz. Eğer aynı değilse ne yapıyoruz? Burada yaptığımız gibi genişleterek dereceleri aynı hale getirebiliyoruz. Burada direkt zaten kök dereceler aynı. Hepsi ikinci dereceden kök yani. Kare o zaman hepsini tek bir kökte yazabilirim diyorum. Yukarıda 20 ve 18 var. Aşağıda da 40 var. O zaman ne yaptık kök içerisinde burası? 20 çarpı 18 bölü 40 yapmış olduk. Bunları sadeleştirecek olursam işte 40 ile 20'yi sadeleştirsek yani 40'ı 20'ye bölsek 2 kalır. 18'i 2 bölersek burası kök 9 yapar. 9 da 3'ün karesi olduğuna göre dışarıya 3 olarak çıkar diyoruz. Yine aslında burada mutlak değer kullanılamaz ama zaten 3 artı bir sayı olduğu için burada mutlak değere gerek duymadık.